iki bin yirmi altı yılında bir altcoin boğası yaşanabilir mi? Çünkü geçtiğimiz günlerde önemli bir kaynakta yayınlanan bir haberde beş kritik madde üzerinde duruldu ve bu beş maddenin bir araya gelmesiyle beraber özellikle iki bin yirmi altının Şubat ve Mart aylarına dikkat çekildi. Yine bu aylar itibariyle de kripto para piyasasında bir boğa piyasasının başlayabileceği senaryosu üzerinde duruldu. Peki bu beş madde neler? Ve gerçekten bu beş madde boğanın garantisi mi? Yani boğa iki bin yirmi altıda gelir mi? Ancak videoya başlamadan önce her zamanki küçük ricamızı hatırlatalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. İlk önce piyasadaki son durumu analiz edelim. Acaba yön aşağı mı yukarı mı? Bu bağlamda Bitcoin dolar paritesi grafiğine bakacağız. Günlük bazdaki grafikte altı Ekim'den beri başlayan bir düşüş trendi hakim. Bu düşüş trendinin direnç noktası bugünkü fiyatlar itibariyle seksen dokuz bin yedi yüz dolar seviyelere denk geliyor. Şimdi grafikte dikkat ederseniz Aralık ayının başından beri Bitcoin bu banda sıkışmış durumda. Yani Bitcoin'de bu sıkışıklığı hangi yöne kırılacağını belirleyecek bazı noktalar var. Üst tarafta doksan dört bin dolar seviyesi. Dikkat ederseniz Bitcoin zaten birkaç kere denedi, iğneler attı ancak bu, bu noktayı kıramadı. Yani doksan dört bin dolar seviyesinin kırılması Bitcoin'de bu düşüş trendinin kırıldığının ciddi anlamda bir teyidini verecek bize. Altta ise kritik noktamız seksen iki bin üç yüz. Önceki videolarımızda çok detaylı bir şekilde anlattık. Bir önceki videomuzda e, o videoyu izlemediyseniz izlemenizi de tavsiye ederim. seksen iki bin üç yüz seksen dört bin dolar bandı şu anda Bitcoin'in en kritik desteği. Eğer bu nokta aşağı doğru kırılırsa büyük ihtimalle biz Bitcoin'de o sosyal medyada çok fazla konuşulan yetmiş dört bin yetmiş sekiz bin dolar bandına doğru bir geri çekilme hareketini beraberinde görürüz. Şimdi burası son derece önemli. Çünkü Bitcoin bana göre bu bandı koruduğu sürece Bitcoin'de şu anda tekrar yeni zirvelerin test edilme olasılığı var. Yani yetmiş dört bin yetmiş sekiz bin dolar seviyesi üzerinde kaldığı sürece Bitcoin bana göre şu anda teknik analiz anlamında her şey yolunda. Ancak yetmiş dört bin dolar seviyesinin altında fiyatlanmalar görürsek ve kapanışlar görürsek işte o zaman durum biraz daha farklı olacak. Bitcoin'de farklı bir senaryodan bahsedeceğiz. O zaman altı Ekim'den beri başlayan bu trendi biz ana trend noktası, ana trend olarak alacağız. Yani kısaca özetlersek üstte doksan dört bin, aşağısı, aşağıda ise seksen iki bin üç yüz dolar seviyesi. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'de yönün hangi tarafa doğru evrileceğine yönelik önemli noktalar. Şimdi indikatör bazında baktığımız zaman ise bu kanalı takip edenler bilir, en fazla güvendiğim indikatör trend gücü endeksi ve trend gücü endeksinde şu anda yukarı yönlü bir kırılım var. Bu olumlu. Yani bu hafta biz Bitcoin'de biraz daha yukarı denemelerin olduğu bir hafta görebiliriz. Ancak biliyorsunuz benim için asıl önemli olan haftalık bazdaki grafikte, şu anda haftalık grafiğe çevirdik. Bu indikatörün hangi sinyali verdiği ve haftalık bazdaki grafikte eksi sıfır virgül doksan beş seviyesine, yani dip seviyesine oldukça yakın. Şimdi daha önceki videolarımda anlattım ama kısaca özet geçeyim. Şimdi bu indikatörde haftalık bazdaki kırılımlar bir trendin başlamasına işaret ediyor ve bu trend de yaklaşık üç dört hafta sürüyor. Yani bizim istediğimiz de aslında o. Kısa vadeli iki üç günlük trendler değil. Yani haftalık bazda üç dört haftalık, belki de bir buçuk iki aylık bir trendin başlaması. İşte haftalık periyotta trend gücü endeksinin vereceği sinyal de bizim için önemli.
Şu anda dediğim gibi eksi sıfır virgül doksan beş seviyesine, yani dip seviyesine oldukça yakın. Yakın dönemde on dört Nisan iki bin yirmi beş tarihinde bu indikatör bize yukarı yönlü bir sinyal vermişti. Nitekim on dört Nisan'dan beri Bitcoin'de çok ciddi anlamda bir yükseliş yaşanmıştı. Yani şu anda belki bir miktar daha oyalanabilir Bitcoin dolar paritesi bu seviyelerde. Ancak bu indikatörü takip edeceğiz ve yukarı yönlü bir kırılım verdiği zaman Bitcoin'de artık yukarı yönlü bir trendin başlamasına yönelik analizlerimizi yavaş yavaş yapmaya başlayacağız. Ben dediğim gibi sosyal medya hesaplarımdan bunu hızlı bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. YouTube tarafında biraz işler uzadığı için ani olarak paylaşamıyorum. Beni hani bu sebeple beni X hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada anlık olarak paylaşıyorum. Ve geçelim altcoin'in lideri Ethereum dolar paritesine. Şimdi Ethereum'da da bir düşüş trendi hakimdi. Onun üzerine çıktı, retestini gerçekleştirdi. Bu aslında olumlu. Ve dikkat ederseniz retesti gerçekleştirdikten sonra yönünü yukarı çevirdi. Ancak Ethereum'da şimdi kısa vadeli olarak üç bin yüz yetmiş altı dolar seviyesinin üzerinde bizim fiyatlanmalar görmemiz lazım. Ancak biz gerçek rahatlamayı Ethereum'da bu kırmızı bölgenin kırılmasıyla alacağız. Burası da yaklaşık olarak dört bin altmış dört dolar seviyesi yapıyor. Şimdi Ethereum tarafında az önce Bitcoin için bahsettiğimiz trend gücü endeksinin haftalık bazdaki sinyallerine bakalım. Çünkü güzel bir sinyal var. Daha bunun teyidini alamamış olmamıza rağmen dikkat ederseniz Ethereum'da şu an trend gücü endeksinde haftalık bazdaki trend gücü endeksinde yukarı yönlü bir kırılım emaresi var. Bunun aslında net bir şekilde teyidini alamadık. Çünkü iki bin yirmi beşin Şubat ayında da böyle bir sinyal gelmişti. Ancak Şubat ayında gelen bu sinyalin gerçek anlamda fiyatlara yansıması yaklaşık Nisan ayını bulmuştu. Bu olumlu. Teknik analiz anlamında trend gücü endeksinin bu sinyali vermesi olumlu. Ancak dediğim gibi henüz teyidini alamadık. Bu da Ethereum'un en azından önümüzdeki günlerde en azından bu seviyelerde kalma isteğini, yani yaklaşık olarak iki bin altı yüz iki bin yedi yüz dolar bandının üzerinde kalma isteğinin biraz daha kuvvetlenmesini sağlayabilir. Dediğim gibi çok kısa vadeli olarak bakacaksak iki bin üç bin yüz yetmiş altı dolar seviyesi Ethereum tarafında geçildiği takdirde rahatlanılacak bir bölge. Ancak gerçek rahatlamanın dört bin dolar seviyesi geçildikten sonra alınacağı unutulmamalı. Yani aslında sadece teknik analizi baz alırsak Bitcoin ve Ethereum tarafında en azından güvendiğimiz indikatör olan trend gücü endeksinde şu anda pozitife dönmek üzere olan sinyallerin olduğunu görüyoruz. Tabii ki şu uyarıyı da yapmakta fayda var. Tek başına bir indikatör hiçbir zaman yönü belirlemede tam olarak yeterli değil. Ancak güvendiğim bir indikatör benim trend gücü endeksi. Ve özellikle Ethereum tarafında haftalık bazdaki verdiği yukarı yönlü hafif kırılım eğilimi işin açıkçası beni altcoin'ler tarafında olumlu yönde bir miktar izlemede kalmamı gerektiğini gösteriyor. Diyelim ve videomuzun ana konusu olan Boğa iki bin yirmi altıda gelir mi bölümüne geçelim. Şimdi geçtiğimiz günlerde önemli haber sitelerinden birisi olan Bloomberg H T'de bir haber paylaşıldı. Bu haber gerçi alıntı olarak paylaşılmış, BeInCrypto'da tarafından alıntı olarak paylaşılmış ama En azından Bloomberg tarafından yayınlanması da bu habere dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Şimdi haberi ben kısaca anlatayım size. Kripto paraların iki bin yirmi altıda boğa piyasasına girmesi için beş nedenden bahsediliyor bu haberde. Ve bu haberin daha girişinde uzmanların iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde kripto para piyasasında bir boğa piyasasının yaşanabileceği tahminleri üzerinde duruluyor. Zira haberde adı geçen analistlere göre Bitcoin iki bin yirmi altının ilk yarısında üç yüz bin ile altı yüz bin dolar arasında bir fiyat aralığında test edebilir. Yine CoinMarketCap'e göre de kripto para piyasasındaki toparlanma Şubat ve Mart ayında başlayabilir. Hatta bazı analistler bu dönemi yeni bir boğa piyasası olarak tanımlıyor. Şimdi bu beklentilerin dayandığı beş tane temel etken var. Bunlar daha çok makro gelişmeler. Bunlardan ilki Fed'in bilanço küçültmeyi durdurması. Biz zaten videolarımızda bunu sık sık dile getiriyorduk. Fed'in bilanço küçültmeyi durdurması aslında riskli varlıklar için ciddi anlamda bir likidite desteği. Ve haberde de bundan bahsedilmiş. Geçmiş dönemlerde bu adımın Bitcoin fiyatına yüzde kırk oranında pozitif yönde etki ettiği de haberin detayında bulunuyor. Bir diğer önemli konu ise faiz indirimleri. iki bin yirmi beş yılına faiz indirimleri kapatan Fed'in faiz indirimlerine iki bin yirmi altıda da devam etmesi bekleniyor ki, ki bu da benim de beklentim. Biliyorsunuz Fed Başkanı Jerome Powell iki bin yirmi altının Mayıs ayında görev süresi doluyor. Hatta iki bin yirmi altının Ocak ayında yeni Fed Başkanı Trump tarafından açıklanması bekleniyor ki bunun da çok büyük ihtimalle kripto para piyasası dostu bir Fed Başkanı olma olasılığı yüksek. O yüzden zaten Trump'ın da istediği faiz oranlarında ciddi anlamda bir gerileme. Bu sebeple Fed'in faiz indirimlerine yönelik iki bin yirmi altıya yönelik beklentilere ben de kişisel olarak katılıyorum. Ve üçüncü madde olarak ise kısa vadeli likiditede iyileşme maddesi olarak gösterilmiş. Fed'in hazine bonosu alımları piyasaya ek likidite sağlayabilir diyor haberin detayında. Ve bu politika değişiminin kripto ve hisse senetleri gibi riskli varlıklar için genel olarak olumlu fakat ölçülü bir tablo sunuyor deniyor. Ve A B D'de Kasım iki bin yirmi altıda yapılacak olan ara seçimler. Biliyorsunuz bu konuyla ilgili geçtiğimiz videolarda ufak bir özet geçmiştik ve bununla ilgili bir haber de paylaşmıştım. Ki şimdi Trump'ın iki bin yirmi dört seçimlerini kazanmasındaki önemli etkenlerden bir tanesi, tamam birebir doğrudan etken değil ama kripto para piyasası yatırımcısını arkasına alması. Ve kripto para piyasasının desteği de Trump'ın seçimleri kazanmasında bana göre önemli bir etken. Ancak kripto para piyasası yatırımcısının beklentilerin oldukça dışında hareket eden bir piyasa gördük biz iki bin yirmi beş yılında maalesef, özellikle altcoin'ler cephesinde. Bu sebeple bu tamamen benim kişisel fikrim ama kripto para piyasasındaki bu desteğini kaybetmek istemeyen Trump'ın iki bin yirmi altı yılında bu piyasaya desteğini bir miktar daha en azından fiyatlara yansıyacak şekilde arttırma olasılığı üzerinde duruyorum ben. Zaten haberin detayında da hemen hemen bunun üzerine durulmuş. A B D Kasım iki bin yirmi altıda yapılacak ara seçimler öncesinde politika yapıcıların piyasalarda istikrarı bozacak adımlardan kaçınması bekleniyor deniyor haberin detayında. Ve son olarak istihdam etkisi. Zayıflayan iş gücü piyasa verileri, örneğin düşük istihdam artışı veya sınırlı işten çıkarmalar çoğu zaman Fed'in güvercin bir tutum benimsenmesine yol açar diyor haberin detayında. Bu da tabii ki Kripto para piyasası gibi, hisse senetleri gibi riskli varlıklara pozitif yönde yansıyacak bir durum. Haberin detayı, haber içerisindeki beklentiler ve bu beklentileri destekleyen beş madde bunlar. Peki bu beş madde gerçekten boğanın garantisi olur mu? Bana göre kesinlikle hayır. Çünkü bu beş maddenin tamamı tamamen destekleyici koşullar. Ama tek başına boğa başlatan faktörler değil. Şöyle düşünelim. Likidite artışı fiyatları evet yukarı iter. Ama talep gelmezse yükseliş sınırlı kalır. Bunun dışında faiz indirimi tabii ki piyasayı rahatlatır. Ama resesyon korkusu varsa risk iştahı zayıflayabilir. Ara seçimler düzenleyici riski azaltabilir. Bu kabul. Ancak jeopolitik veya küresel bir risk bu dengeyi tamamen bozabilir. Özetle bu beş madde boğa için zemin hazırlar. Ama boğayı başlatan şey sermaye girişi, yatırımcı güveni ve momentumun aynı anda gelmesiyle olur. Kısacası şartlar oluşuyor ama piyasa hala karar aşamasında. Diyelim ve kripto para piyasası dışındaki diğer yatırım enstrümanlarının analizine başlayalım. Şimdi hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda yayınladığım bir videoda ben kripto para piyasası ile ilgili kendi görüşlerimi paylaşmıştım. Ve onda iki bin yirmi beşin son çeyreğinde kripto para piyasasının en azından kendine bir yön bulabileceğini, onun dışında iki bin yirmi altının ilk bir iki ayı hatta üçüncü ayı çok önemli olduğunu, bunun da benim kripto para piyasasındaki portföy oranımı azaltıp azaltmamımda ciddi anlamda etkili olacağını belirtmiştim. Beklentim işin açıkçası iki bin yirmi beşin son çeyreğinde ciddi anlamda bir yükseliş yaşanmasıydı. Çünkü aslında bizim yaptığımız geçmişteki fiyat hareketlerini alıp geleceğe yorumlamak. Yani bir nevi döngüsel hareketler. Döngüsel hareketler bize aslında iki bin yirmi dördün Aralık ayında kripto para piyasasında bir altcoin boğasının başlama ihtimalinin çok yüksek olduğunu belirtiyordu. Nitekim aslında iki bin yirmi beşin Ocak ayının ortasına kadar bu hareketi kısmi olarak gördük biz. Ancak Trump'ın izlediği politikalar, bunun dışında spot Bitcoin ve Ethereum E T F'leri ile beraber kurumsal yatırımcıların bu piyasada söz sahibi olması bu piyasanın kendi iç dinamiklerin dışına çıkmasına neden oldu. İşte bu da iki bin yirmi beş yılında o beklediğimiz hareketlerin gelmemesinin temel nedeni. Yani kripto para piyasasında döngüsel veriler bir nevi bozuldu. Bu sebeple yavaş yavaş da olsa gerçek anlamda bir sepet yapmak lazım. Yani bu sepet sadece kripto para piyasası içerisindeki coin ya da tokenlarla oluşmayacak. Diğer yatırım enstrümanlara da da bu sepette yer vermek gerekiyor. Bu bağlamda benim önceliklerimden bir tanesi tokenize olmuş Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hisse senetleri. Ve ben bu işlemlerimi Bitget borsası üzerinden gerçekleştiriyorum. Aşağıya bir link bırakıyorum bu konuyla ilgili. Oradan kaydolabilirsiniz ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hisse senetlerine, tokenize olmuş hisse senetlerine Bitget üzerinden de yatırım yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi burada Nvidia benim takip ettiğim hisse senetlerinden bir tanesi. Şimdi bunun kısa bir analizini yapalım. Şimdi Nvidia tarafında iki yüz on dolarlı seviyelerden başlayan bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendinin üzerine çıkıldığı bu olumlu. Ancak biliyorsunuz ben analizlerimde sık sık tekrarlıyorum. Bir düşüş trendinin kırıldığının teyidini alabilmemiz için yatay direnç noktalarının kırıldığını net bir şekilde teyidini almamız lazım. Şimdi yüz seksen beş dolar seviyesi ilk yatay direnç noktamız. Bunun üzerinde çıkarma, çıkması lazım Nvidia'nın. Üzerinde kapanışlar sağlarsa o zaman bir sonraki ve gerçek teyidi alacağımız yüz doksan bir dolar seviyelerine doğru bir ivmelenme yaşayabilir. İşte bu ivmelenmeyle beraber Nvidia'da sırası olarak sırayla yüz doksan dokuz, sonrasında iki yüz bir ve sonrasında yakın dönemde gördüğü zirve noktası olan iki yüz on bir dolar seviyelere kadar bir yükseliş ivmesi başlayabilir Nvidia tarafında. Geri çekilmelerde ise şu anda ara desteğimiz var yüz yetmiş beş dolar seviyesinde. Onun altında ise Nvidia'da sürekli olarak tepkinin geldiği ve önemli bir destek noktası olan yüz yetmiş dolar seviyesi var. Şimdi bu paritede, bu daha doğrusu bu Nvidia tarafında teknik anlamda yatırım yapmak isteyen yatırımcıların özellikle yüz yetmiş dolar seviyesinin altında fiyat hareketi kesinlikle görmemesi lazım. Çünkü bu noktanın altına gelirse, çünkü geçmiş dönemlerde de buradan ciddi anlamda tepki geldi. Bu noktanın altına gelirse yüz altmış dört dolar seviyesi ara destek noktası olmak üzere geri çekilmenin biraz daha ivmelenerek devam etme olasılığı riski var diyelim. Ve gelelim sizden gelenler bölümüne. Bu videoyu ilk kez izleyen yatırımcılar için sizden gelenler bölümünü kısaca hatırlatmakta fayda var. Hangi coin'in ya da token'ın analizinin yapılmasını, teknik analizinin yapılmasını istiyorsanız videonun altındaki yorum bölümüne yazmanız yeterli. Burada en çok istek alan coin ya da token'ların analizini bir sonraki videomuzda sizden gelenler bölümünde analiz olarak kullanıyoruz. Sizden gelenler bölümünün ilk projesi bugün için Algo. Algo'da yaklaşık olarak on sekiz Temmuz'da yaklaşık olarak otuz üç sent civarlarından başlayan bir trend var. Bu düşüş trendi ve bu düşüş trendi oldukça iyi çalışıyor yukarı, yukarı denemelerde. Ve her denemede eğer Algo bu trendi test ediyorsa net bir şekilde aşağı geliyor. Ve bu trendin direnç noktası bugün itibariyle yaklaşık olarak on üç sent civarında, on üç on dört sent civarında buluyor. Yani Algo'da bir rahatlama için öncelikli olarak on dört sentin üzerine çıkılmalı. Ancak gerçek rahatlama şu bölümün geçilmesiyle, yani on beş sentin üzerine geçilmesiyle alınacak Algo tarafında. Şimdi Algo'da denenen bir direnç var kısa vadeli. O da on bir nokta elli iki sent civarı. Bunun üzerine çıkması lazım. Bu geçilirse on iki nokta doksan yedi sent civarlarına doğru bir yukarı, yukarı yönlü bir ivme görebiliriz. Ancak Algo'da on bir nokta elli iki sent seviyelerin altında kalınması, bugün olduğu gibi, dün olduğu gibi altında yapılacak kapanışlar Algo'nun sıfır nokta sıfır dokuz on yedi seviyesine kadar geri çekilme riskini arttıracak. O yüzden şu anda elinizde Algo varsa özellikle sıfır nokta on bir elli iki seviyesine çok dikkat etmekte fayda var. Bunun üzerinde kapanışlar görmemiz lazım Algo tarafında. Kapanışlar göremezsek sıfır virgül sıfır dokuz on yedi seviyesine doğru bir geri çekilme riskinden bahsedebiliriz Algo tarafında. Şimdi de sizden gene çok istek alan Shiba'ya bakalım. Shiba'da da bir düşüş trendi hakim. Yeni düşüş trendi on dört Eylül iki bin yirmi beş tarihinde yaklaşık olarak yüz kırk yedi seviyesinden başladı. Şimdi yüz kırk yedi seviyesinden başlayan düşüş şu anda yaklaşık olarak yetmiş bir seviyesinde bir destek bulmuş durumda. Ve yetmiş bir seviyesi Shiba'da kısa vadeli çok kritik, çok önemli bir destek noktası. Çünkü bu seviyenin altına gelirse ya kademeli olarak da olsa altmış bir seviyelerine kadar bir geri çekilme riski var Shiba tarafında. Şimdi bu trendin retesti gerçekleşiyor yetmiş bir seviyesinin testiyle beraber. Dediğim gibi ben bir düşüş trendinin kırıldığının teyidini yatay direnç bölgesinin geçilmesiyle alıyorum ve bu bağlamda Benim bu paritede takip ettiğim nokta seksen sekiz seviyesi. seksen sekizin üzerinde kapanışlar gelmedikçe Shiba tarafında işin açıkçası yukarı hareketler tamamen bir düşüşün tepki hareketi niteliğinde olacak ve ana trendimiz Shiba tarafında bu olacak yine. O yüzden seksen sekiz seviyesinin altında kapanışlar Shiba tarafında hala riskin devam ettiğini gösteriyor. Kısa vadeli olarak baktığımızda yetmiş bir seviyesinin çok kuvvetli bir destek olduğunu görüyoruz. Çünkü son iki işlem gününde de dikkat ederseniz milimetrik bir şekilde burası test edildi. Yön tekrar yukarı döndü. Ancak yetmiş bir seviyesinin altına gelinmesi durumunda tekrar üzerine basa basa söyleyelim, altmış bir seviyesine kadar bir geri çekilme hareketi var. Rahatlamanın geleceği nokta seksen sekiz seviyesi, bunun altında kalınması Shiba'da aşağı yönlü riskin devam ettiğini gösteriyor. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin, atlamayın. Bir sonraki videoda her zaman söylüyoruz ama bir türlü gerçekleşmiyor. Yemyeşil bir tabloyla tekrar karşınızda olmak umuduyla şimdilik hoşçakalın.